Şimdi Ahmed Gazi Medresesi'nin yanına geldik. Girişinde böyle bir havuz var. Hemen yanında da arkamda bakın bir sofuhane var. Önce medresenin içine girelim. Oradan sonra da sofuhaneye bakarız. Ee, aynı zamanda bir türbe de var yanında. Oraları görürüz. Medrese aynı zamanda Milas Taş Eserler Müzesi olarak da kullanılıyor. Pandemi dolayısıyla şu an kapanış saati akşamüstü dört. Hemen giriş kapısının üstünde kitabesi mevcut. Ahmed Gazi Medresesi Selçuklu ve Beylikler döneminde uygulanan tek katlı, açık avlulu ve iki eyvanlı medreseler grubundan. Beçin'de inşa kitabesi günümüze ulaşmış tek yapı bu medrese. Ee, dışarıda kapıda yukarıda gördüğünüz kitabede bin üç yüz yetmiş beş yılında Menteşe Bey Ahmet Gazi tarafından yaptırıldığı yazılmakta. Aynı zamanda beş satırlık kitabenin anlamı şu şekilde. İlim talep etmek tüm Müslüman erkek ve kadınlara farzdır. Bu kutlu medresenin yapımını büyük emir, murabıt, sahillerin sultanı, din ve devletin tacı İbrahimoğlu Ahmet Gazi, yardımı aziz olsun emretti. Ahmet Gazi'nin aynı zamanda türbesi. Şöyle ben bir numaradan itibaren gezmeye başlayacağım. Bir numarada sinevizyon odası var. İki numarada Anadolu medreseleri. Böyle girelim. Biraz karanlık ama ışıklar yandı. Burada bakın İstanbul Süleymaniye Medresesi. Hemen yanında Erzurum Çifte Minareli Medrese. Burada Niğde Ak Medrese. Aksaray Zinciriye Medresesi. Bu da Karaman Hatuniye Medresesi'nin minyatürleri. Konya İnce Minareli Medrese. Konya'ya gidenler buraları görmüştür. Aynı zamanda gene Konya Sırçalı Medrese. Hemen buradan çıktığımda da mezar taşı örnekleri var. Emir Alem kızı Selçuk Paşa'nın E, mezar taşları. üç numara medresede eğitim canlandırmasının olduğu odaya giriyorum. Böyle bilgilendirme, medresede eğitim nasıl olur? Bilgilendirmeleri var. Panolarda buraları anlatıyor. Buralarda da çok güzel. Deri bir kitap bakın. Ufak.
Efendim? Neredeyim? Milas'tayım.
Medresede eğitim. Buradan hemen çıktım gene. dört numara gidiyorum. Medresede yaşam diyor. Medreselerde eğitim. Böyle.
Girmez abi, girmez. Çöp tenekesini atalım.
yedi numarada gene bir sinevizyon özesi. Beylikler dönemine ait e, mermer mezar taşları. Burada yanlarında e, anlamlarıyla birlikte örneğin yazanları burada açıklamış. Bu kabir merhum, bağışlanmış mutlu şehit Yüce Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Ali Bey İbni İnanç Bey'indir diye belirtmiş. Burada da bakın mezar taşının üzerinde yazanlar Ali Beyoğlu İnanç Bey'in ayak taşı da bulunan mermer. Burada bir hamam tası var. Burada da Osmanlı dönemi mezar taşları ile alakalı yazılar var. Şu şekilde koyalım. Siz de belki okumak istersiniz. Hemen buradan çıkalım geri. Beylikler Osmanlı dönemi mezar taşları gene bir başka salon. Emir Alem kızı Selçuk Paşa'nın mezar taşı. Bakın Hundi Hatun Bindi Mehmet Bey mezar taşı diyor ki selam üzerine olsun. Peygamber dedi ki memleketinden uzakta ölen şehit olur. Bakın ne güzel. Çoban Osman'ın mezar taşı. Seyit Abdurrahman Efendizade mezar taşı ve yanında yazanlar. Gene bir başka on numaralı oda mezar taşları.